Evet.
En Yeni Online'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, sevgili koçlardan başlıyoruz. iki bin yirmi dört koçlar için nasıl geçecek sevgili Pınar?
Evet, Koçlar e, bu senenin dikkat çeken burçlarından bir tanesi, hatta en dikkat çeken burcu diyebilirim.
Neden?
E, çünkü düğümler bu sene Koç ve Terazi aksında ve e, düğümlerin de pozitif tarafı Koçların tarafında olacak.
Aa, süper.
Aynen. Geçtiğimiz e, yıl Nisan ayından itibaren bu etki başlamıştı ama yıkıcı etkiler de söz konusuydu. Bu sene yani Plüto hep sert açı atıyordu.
Hı hı.
E, atılım yapmak için bazen bazı şeyleri yıkmaları, bitirmeleri gerekti. E, şimdi bu etki gidiyor, tamamen böyle rüzgarın arkalarında olduğu bir süreçte olacaklar.
Süper.
Bu büyük bir avantaj. Dolayısıyla da o girişken, inisiyatif alan e, ve cesaretli taraflarını kullanmaları gereken bir süreçte olacaklar.
Çok güzel.
on dokuz yılda bir gelen bir süreçtir bu.
İyi değerlendirsinler.
İyi değerlendirmek gerekiyor kesinlikle.
Hı hı.
Ee, diğer taraftan da e, tabii ki dikkat edilmesi gereken süreçler de olacak. Bunlardan bir tanesi Satürn'ün arka alanlarında, yani on ikinci ev alanlarına gelmiş olması.
Hı hı.
Burada birazcık ruhsal taraflarına da e, bir şekilde bir emek vermeleri gerektiğini hatırlatacak. Birazcık ufak tefek hastane koşturmacaları, kapalı alanlarda çalışma, bir, bir konuya yoğun bir emek verme gibi bir süreçleri de olabilir. Ee, bir işi ortaya çıkarmadan önce kuluçka dönemi olarak da kullanabilirler. Bu anlamda da avantaj sağlar.
Hı hı.
Ee, diğer yandan da ruhsal taraflara da böyle hani duadır, meditasyondur, manevi yönlerine de mutlaka bir e, yatırım yapsınlar.
Tamam. Hem ona yatırım yapsınlar hem de iş konusunda nelere yatırım yapsınlar.
İş konusunda yeni bir projeye hazırlanmak için e, bir çalışma yapabilirler.
Hı hı.
Kendi işlerini kurmak istiyorlarsa işte dediğim gibi bir atılım yapabilirler.
Güzel bir evre.
Bu konuda cesaretli olsunlar. Çünkü bunlar bir tohum ekme dönemleri aynı zamanda.
Hı hı.
Bunu mutlaka kullansınlar. Aşk ve bebek konusunda da şansları olacak bu sene.
Hı.
Ee, Jüpiter'in onların en çok da maddi alandan geçişi güzel bir etki sağlayacak.
Çok güzel.
yirmi altı Mayıs'a kadar. Ee,
Şu dönemde maddi alanımız çünkü çok önemli.
Kesinlikle güzel yatırımlar yapabilirler. Ee, ikinci yarısında da şöyle bir şey var. Yakın çevrelerinden çok fayda görecekleri bir süreç olacak. Belki kardeş ve kuzenleriyle yeni bir iş kurabilirler. E-ticaretle ilgili bir e, atılım yapabilirler. Bu anlamda da şans onlardan yana olacak. Yılın ikinci yarısı.
Hı hı. Tamam. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, kısaca bütün başlıklarımız bunlar. Zaten dönem dönem hepsini ayrıntılı anlatacağız yine.
Koçlar iki bin yirmi dört için böyle. Evet, böyle, e, tutulma evresinde falan biz inşallah yine, e, kanalımızda sizlere sık sık paylaşıyor olacağız.
Evet.
Sevgili koçlar, iki bin yirmi dört yılı sizin için çok güzel geçsin. Görüşmek üzere.
Mutlu.